Bu kadın daha bir saniye önce işsiz, bahtsız ve zenginlik için tanrılara yalvaran bir talihsizdi. Bir sonraki saniye bir romanın içine düşüp altın içinde yüzen ultra zengin bir sosyete kızı oldu. Ama zenginliği yaşamaya fırsat bile bulamadan fark etti ki geceyi şehrin en tehlikeli, en acımasız adamıyla geçirmiş. Yetmedi, adama tam 2500 yuan bırakıp, buyur, hizmet bedeli diye kaçmış. Asıl komedi şu ki, adam, tüm şehrin korktuğu o psikopat güç sahibiydi. Parayı görünce gözleri buz kesti ve kim bu bana hakaret eden kadın? Dünyanın dibine saklansa bulacağım diye emir verdi. Zaman yolculuğu yapan bu kadın, bir anda kendini toksik erkek ve sahte masum kuzeni tarafından köşeye sıkıştırılıyorken buluyor. Hayatta kalmak ve zenginliğini korumak için kadının tek kararı, senaryoyu tamamen bozmak. Önce toksik erkeği tekmeleyip hayatından kovuyor. Sonra milyarlık malikanesinde lüks içinde keyif çatıyor. Adam arayınca direkt yüzüne kapatıp her yerden engelliyor. Yanındaki uşak bile şokta. Ama sorun bitmiyor. Toksik erkek ve kuzeni, kadını iftirayla çiçekçi dükkanını kırdı diye suçluyor. Tam o anda havalı üçüncü abiyi çıkarak, kim benim kardeşime bulaşıyor, moduna giriyor. Hep beraber dükkana gidiyorlar. Kadın bir bakıyor, dükkan sapasağlam. Hemen ikiliyi yerden yere vurup rezil ediyor. Toksik adam sinirlenip kadına hakaret edince, üçüncü ağabey bir yumrukla adamı yere seriyor. Kadın da diyor ki, madem ben suçluyum, bari hakkıyla suçlu olayım. Ve dükkanın en pahalı eşyasını alıp herkesin içinde çat diye yere vuruyor. Kırık sesleri adeta onun özgürlüğünü kutluyor. Bu olaydan sonra ağabeyleri gözünde yeniden değer kazanıyor. Aile yemeğinde annesi onu yine ezmeye çalışınca, soğuk yüzlü büyük ağabey ve çılgın ikinci ağabey birlikte ayağa kalkıp kızı savunuyor. Ödül olarak, büyük ağabey onu büyük bir aile davetine götürmeye karar veriyor. Davette herkesin korktuğu o güçlü adam da orada. Ve kadın onu görünce şok oluyor. Bu, 2500 başından savdığı o adam. Tam kaçacakken adam arkasından buz gibi bir sesle şöyle diyor.
又见面了，睡完就跑的小狗。